Şimdi pişmanlıklar serimizi başlayalım mı? Size pişman olduğum bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. 40 yaşındayım ve düşüncelerim 20 yaşlarıma göre, 30 yaşlarıma göre çok çok daha değişti yani. Şimdi ileride bir kitap yazmak istiyorum ben mesela. Yani normalde tırnak içinde başarılı insanlar kitap yazıyor ya. Ben nasıl milyarder oldum falan. İşte bir tane kitap vardı. İtalya'dan gelen çocuk diye. <laughs> Çocuk olarak gelmiş İtalya'dan. Sonra işte milyarder olmuş falan. Oradaki hikayesini anlatıyor. Baktım bu tür kitapların birçoğunda eskiden fakirdim, zengin oldum. İşte sıfırdan kendim her şeyi kurdum. Dokundum her şey altın oldu. Dayak yedim sonra tekrar tekrar ayağa kalktım falan. Herkes kendini övüyor, tamam mı? <laughs> Ben de dedim ki lan dedim bir gün kitap yazacaksam dedim. Sadece başarısızlıklarım üzerinden, tamam mı? Lan yüzüme gözüme bulaştırdığım <laughs> gerizekalılıklarım diye yazayım ki zaten çok başarı hikayesi var. Herkes birbirini kendisini övüyor, tamam mı? Ben dedim ki ben faydalı olacaksam herkes başarı hikayesini anlatacaksa dedim ben başarısızlığımı anlatacağım ki insanlar benim başarısızlıklarımdan ilham alsınlar. Ondan öğrensinler. Yani Kuzzat Bey <laughs> şu deliğini elini sokmuş zamanında. Bayağı bir çiyan ısırmış. Bari ben sokmayayım desinler yani. Benim soktuğum deliğe sokmasına gerek yok yani. Derken yani 40 yaşı çok ilginç bir yaş. Gerçekten hani bilmiyorum, eskiden böyle şeyler okuyordum. 40 yaşında hatta şarkılar var Uygurca 40 yaşa geldiğimde falan <laughs> diye. Gerçekten 40'ından sonra tamamen değişik bir adam oldum ya. Mesela hanım çok memnun benim şu anki halimden falan. Ve geriye dönüp baktığımda çok pişman ettiğim şeyler var. Bunu büyüklerinden, hani küçüklerini ileride kitaplarında anlatırım da büyüklerini anlatayım. 20 yaşlarımda evlendim ben. 23 yaşında çocuğum oldu. Ve o zaman ben çocuktum. Çocuğum oldu. Sonra işte ikinci, üçüncü derken çocuklarım oldu. Sonra işte bu 2018'de tam böyle Sydeo şirket olarak böyle çok çok hızlı büyüyen bir şirketti. Derken işte babama Çin'de, Doğu Türkistan'da kampa aldılar. Sonra Uygur meselesi üzerinden mecburen şeyi savaşmak zorunda kaldım yani. Tırnak içinde insan hakları aktivisti falan filan. Böyle bazen bu tür şeyler de bana itici geliyor yani. Ben aktivistim falan demek de itici geliyor. Ben aktivist değilim aslında. Aslında şöyle, kardeşlerim yanıyor. Yani gerek bana aktivist mi dersin ne desen de ben hiçbir önemli değil yani bana deyip demememiz ama o insanları kurtarmak için bir şeyler yapmak yani. Çünkü Allah bize imkanlar vermiş burada. Uygur meselesi üzerinden çok ön plana çıkmaya başladım. İşte burada Uygurların, işte Uygur Amerikan Derneği'nin başkanı oldum. Buradaki çatı kuruluş. Güzel şeyler yaptık. Ve orada etrafımda bayağı bir insanlar toplandı yani. Gerek ticaretimden kaynaklanan başarı, gerek siyasi mücadelemden kaynaklanan başarı, Bu başarılar biraz getirince insanlar, başarı ne yapıyor? İnsan çekiyor etrafınıza. Çünkü siz başarınca, siz yükselince insanlar etrafınızda sizinle beraber yükselmek ister yani. Bütün insanların değişik şeyleri vardı yani. Intention'ları dediğimiz niyetleri vardı. Allah bilir ama genelde başarılı insanların etrafında daha fazla insanlar çoğalır. Ona sevgi gösterir, onu alkışlar. Yani onun insani duygularını tatmin eder. Mesela o zamanlar anladım ki etrafımda çok insanlar olduğu için o kalabalık içerisinde ben çocuklarımı unutmuşum yani mesela bir. Çünkü orada şeyi kandırmışım kendimi. Hani dünyayı kurtarıyorum, tamam mı? Hani yangın söndürüyoruz, insanların hayatını kurtarıyoruz. Orada siz kendinize bir caizdir fetvası uydurmuşsunuz. Sonra sürekli onu bahane ederek mesela çocuklarımı, ailemi ihmal etmişim yani. Bir taraftan o kendimi kandırma var. Öbür taraftan normalde eşimden, çocuklarımdan almam gereken o duygusal gerekliliği aslında başka insanlar oraya doldurduğu için alkışlar, sevgiler, doğum günü pastası, hediyeler falan filan olunca o allak bullak şey içerisinde onu kaçırıyorsunuz. Ve zamanla çocuklar öyle hızlı büyümüş ki 10 sene öyle hızlı geçmiş ki durup dururken bu çocukların ne kadar hızlı büyüdüğünü anladım yani. Ve geriye dönüp baktığımda bakın insanların şöyle bir şey var, tamam mı? Mesela 10 sene çalıştınız Amerika'da, tamam mı? Eviniz oldu, arabanız oldu, parkınız oldu, bilmem neniz oldu. Hesabınızda birçok paranız oldu. Olabilir ama bir baba olarak, bir koca olarak geriye dönüp baktığınızda sizin hatıralarınız olması lazım yani. Vallahi benim çocuklarımla hatıralarım var ama dolu dolu hatıram yok yani mesela. Belki son zamanda ama o zamanlar yok mesela. Ya o zaman nasıl geçti? Bomboş benim için var ya hani baba olarak elimden geleni yaptığımı düşünüyordum ve geri dönüp baktığımda zaman bomboş geçtiğini hissediyorum yani. Ben dolu dolu yaşamak isterdim. Her hafta çocuklarımı bir yere götürmek isterdim. Her hafta hanımla akşam yemeğe çıkmak isterdim. Parka yürüyüş yapmak isterdim yani. Tatillere gitmek isterdim ama dolu dolu bir hatıram olmamış. O çocuklar var ya, onun o 3 yaşlık zamanı var ya, onun 4, 5, 6, 7, 8, 9 derken o bir daha dönmüyor. O çocuğun o çocukluk suratı, o çocuğun o çocukluk işte yaramazlıkları, gülüşleri, ağlamaları asla geri dönmez yani. Oraya ne kadar doldurabildiğimiz kadar doldurmamız gerekirken ben ne yapmışım? Ben işte dünyayı kurtarıyoruz, kendimi kandırma bu şeysi içerisinde, insanların alkışları içerisinde bu zamanı boşa geçirmişim. Ve bunun için çok pişman ediyorum. Bugün bakın bugün gerek ticaretimde gerek siyasetimde eskisine göre çok daha fazla iş yaptığımı düşünüyorum. Çok daha fazla verimli olduğumu düşünüyorum. Ve ona rağmen yine ben eşimle, çocuklarımla eskisinden çok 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 kat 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 daha fazla zaman geçirdiğimi şu an söyleyebilirim yani. Ne oldu? Hani bu ikisi birbirine düşmandı. Hani bunu yaptığın zaman bunu yapamıyordun. Demek ki aslında insanın 24 saat zamanı var. İnsan isterse kendi ticaretini, siyasetini bahane etmeden ailesiyle kaliteli zaman geçirebilir.
Ama işte insan onu istemediği için kendini kandırıp vatan millet Sakarya, <chuckles> devlet gaye falan filan deyip onu ihmal ediyor. Ve bunu öğrendim. Ben bunu 3 sene önce anladım ve elimden geldiği kadar telafi etmeye çalışıyorum. Bana göre hanım çok mutlu. Hiç olmadığımız kadar mutluyuz. Hiç olmadığımız kadar güzel zamanlar geçiriyoruz. Hiç olmadığım kadar çocuklarımla yakınım. Hiç olmadığım kadar onları parka götürüyorum. Hiç olmadığım kadar, hiç yapmadığım kadar onlarla zaman geçiriyorum. Ve 10 sene sonra belki de benim böyle dağlarım, <chuckles> katlarım, yatlarım, binalarım olmayabilir. Uçaklarım olmayabilir. Ama dolu dolu zaman geçirdiğimi, çocuklarımla işte güzel zaman geçirdiklerimi hatırlayacağım yani. Onlarla böyle parklarda yürüdüğümüzü, mangal yaptığımızı, böyle game'ler oynadığımızı, tatillere gittiğimizi onu hatırlayacağım. Ve 10 sene sonra kartımdaki paradan daha önemli olacak şeyler benim için onlar. Ve bu benim yanlışlarımdan en büyüklerinden bir tanesi. Bir daha benim soktuğum o deliğe elinize sokmanıza gerek yok yani.